Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün em, ikinci bölüm Gang Beasts oynuyoruz. Woo!
Kiminle oynuyorsun? Tabii ki benimle. <laughs> Hepinize merhaba. İzlerken yine çok eğleneceğimiz bir video daha geliyor.
Bu arada em, ben bir anket paylaşmıştım. Onda neydi? Rapçi çıkmış. Ben de bunu yaptım. Rapçi çok benzemiyor gerçi de. En fazla bunu biliyorum.
Demir, ona rapçi oyu verenlerden bir tanesi de benim. <laughs> Olsun. Güzeldi. Ben yeşil olan bu inek mi?
Ne? Boğa.
Boğa mı? Ha, boğa doğru. Hadi bakalım, bekliyoruz şimdi açılsın diye arkadaşlar. Uzun zaman oldu Demir. Seninle aslında videolar çekmiştik fakat kayıtla ilgili bir problem yaşadığımız için yayınlayamadık. Şimdi bekliyoruz bakalım ne olacak.
Ne oluyor?
Neden acaba? Başlıyor bence. Yo, başlamadı.
Ee, failed. Oyuncular oynamıyor. Bir daha dene.
Hmm. Haydi bir daha deneyelim o zaman. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar umuyorum ki sizler için de her şey yolunda gidiyordur. Bir hafta sonundayız. İyi dinlenmeler, iyi tatiller, keyifle, ailenizle, sağlıkla geçireceğiniz çok güzel bir hafta sonu olsun hepiniz için. Demircim, bunu bekliyoruz ama sanırım şu anda gelen giden yok. Bu arada ben birazcık hastayım.
Eğer hiç gelen giden olmazsa lokalde ikimiz oynayacağız.
Sesim. Hadi ya, gerçekten mi? Yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi yapalım, beklemeyelim. Yine gelen olmadı herhalde.
Arkadaşlar şimdi lokalde ikimiz oynayacağız çünkü gelen yok.
Aslında çok kişi oluyordu ama neden bugün böyle oldu bilmiyorum. Neyse.
Ee, X'e bak.
Evet.
Karakterini değiştirmek ister misin?
İstemiyorum.
Color, renk.
İstemiyorum. Yeşili çok seviyorum.
O zaman wins kaç olsun?
üç olsun. üç olsun bizim için.
dört olsun veya beş.
üç olsun. üç, üç, üç.
Tamam. Ee, mod gang mı? Race mi? Son mu?
İstediğin hepsini, herhangi birini seçebilirsin. Benim için fark etmez.
Şey oynayalım mı Waves?
Hepsinde eğleniyorum. Tamam.
Böyle canavarlar gelecek, onları atmaya çalışacağız.
Tamam. Tamamdır peki. Hadi bakalım.
Ama bununla bizim çok kalabileceğimizi sanmıyorum.
Ben hele zaten e, yani hele ki senin gibi güçlü bir rakiple hiç kalabileceğimi zannetmiyorum.
Hayır, benimle savaşmayacaksın.
Nasıl yani? Yine mi insanlar olacak burada, oyuncular çok olacak? Biz ikimiz mücadele.
Hayır, robotlar olacak, robotlar.
Ha tamam, şimdi anladım. Ha a, ben niye kırm... Allah'ım Allah'ım, ben ne yaptığımı unutmuşum.
Geldiler bak.
Nasıl yapıyorduk, ne yapıyorduk?
Ay ben de unutmuşum. Ben birini tuttum götürüyorum.
Gerçekten. Bak şimdi.
Dur bakayım. O da benim peşimde. Hu hu.
Ne yapıyorsun?
Nasıl döndürüyorum.
Aa anne!
Seni düşürdü. Nasıl tuttuğumu unuttum. Nasıl bu?
Şu R'lerle.
Ha. Allah. Kafa kafa. Kaf. Allah. Ne yapıyorum Demir? Kare neydi? X neydi? Üçgen neydi?
Kare bir şey yapmıyor.
Üçgen.
E, üçgen bilmiyorum anne.
X. Of.
Tutun şunu.
Hep birlikte düştük. Ne oldu? Game over oldu.
Game over. Bir daha sertleyelim.
Ne oldu bu yahu?
Çok şey oldu, bir anda oldu.
<coughs> Hadi bakalım. <coughs> Başla. <coughs> Bam bam. <coughs> Ben önce şurada bir öğreneyim. Ne yapıyorduk?
Anne geliyor ama bana geliyor.
Gelsin. Gelsin. Az, az seni ben yakalamaz mıyım?
Hı. Bayılacak.
Yakaladım.
Bayıldı.
Cesaret edip o anda tutup atabilsem ben bilmiyorum ki neyle tutacağımı da unutmuşum ben. Aa, beni fıydırdı vallahi. Allah.
He, buraya gelsin de göreyim. Merdivenin altına gelsin de göreyim.
Bırakmıyorum seni. Bırakmam seni.
Ama annemi kurtarmam lazım anne.
Bırakmam. Sen be, kaç kaç sen beni bırak. Bırakmayacağım onları. Bak kendi kendime.
Vuruyor.
Aa, şu, şu baş.
Anne beni öldürecekler bunlar.
Şu zıplama.
Gideceğim.
Öğreniyorum. Aa, şu da ayakmış.
Ne ayağı ya?
Bak şu kare ayak bak. Ee,
Aa, ben ayağı hiç bilmiyordum.
Allah bak şu kafaymış. Şu ne?
Anne biraz yardım etsen aslında.
Tamam peki dostum.
Birini bayılttım da işçi de biri kaçtı.
Ay şunu tut. Ay seni tuttum.
Ne oluyor?
Allah <laughs> olmuyor. Gel bana. Gel.
Biz daha bunda zorlanıyorsak.
<coughs> Gel bana. Gel bana, gel bana, gel bana. Bak seni ben, seni ben, seni ben neler yapacağım, yap, ne yaptığımı da bilmiyorum ama olsun hepimiz. Ohu!
Düşüyordum.
Fıydırdım.
Küçüğü aldım.
Fıydıramadım. Fıydıramadım.
Allah küçük git.
Kalk, kalk, kalk.
Küçük.
Attım seni. Arkaya attım ya.
Küçükle biz gittik.
Kendi kendime atmışım ya. Ya çok komiktik.
Küçükle biz gittik.
<laughs> Neyse canım.
Ve hiç oynamayalım bence.
Hadi futbola başlayalım.
Ee, tamam. İki dakika.
Hadi iki dakika.
Bir dakika olsun.
Evet bir dakikalık olsun.
Hmm.
On değil aman.
İki oluyor en az.
Tamam. Ve başlayalım. Bu sefer beni mavi yaptı yahu.
Ben değiştirmedim.
Sen renk değiştiriyorsun. Ben de değiştiriyorum.
Değiştir, farkında olmadan mı değiştiriyorum? Ne yapıyorum? Tuşları.
Kendi değiştiriyor.
Biz ikimiz mi oynayacağız?
Evet.
Eyvah yandım. Hadi. A, a, o. Ya arkadaşım futbol oynayacağız. Gol. Kime gol oldu?
Ben attım. <laughs>
Allah'ım. Yürü. Beni değil, topu topu atacağız, topu beni değil. Dur şuraya bak. Arkadaşım bak. Kendine gol at. Kendine gol at. Gol at kendine. Beni bıraksana yahu. Bırak beni. Bırak beni. Gel şimdi. Gel şimdi.
Şut atmam lazım.
Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Bak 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 bak. Ayaklarımla seninle nasıl mücadele ediyorum ama yerde olmam lazım ayak mücadelesi için. Sen ama ne yapıyorsun yahu? Beni kaldırıp havaya. Olmaz, kaleciyim o zaman ben. Atamazsın. Atamazsın dostum. Atamazsın, beni de atarsın. <laughs> Ya.
Ama sen çok hızlı yeniliyorsun. Olmaz ki.
Ama olmaz ki. Top nerede, sen neredesin?
Bamam yapma.
Sen hemen beni fırt bak. Topa gidiyoruz arkadaşım. Ayak mücadelesi yapacağız bundan.
Allah!
Evet. Evet dostum. Kendine bir gol atmanı çok isterdim. Hadi. Ya. Of. Tuttum.
dört sıfır yeniliyorsun.
Tutacağım seni bu sefer. Bu sefer seni tutacağım. Ve ama sen hareket ediyorsun tabii. Ben tutamadığım için. Bak arkadaşım. Bak. Sen. Sen.
Aram sam sam, aram sam sam.
Aram sen sen. La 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 la.
Tamam, gol attım bu sefer.
Bir tane de olsun artık yani. Ayıptır. Şanımız biraz yürüsün. Bambiş. Kafamızda da bu arada Demir'in kuşu Bambam var. O da katılıyor. O da heyecanlı heyecanlı.
Aram sam sam, aram sam sam, guli guli.
Ne yapacağız Demirciğim? Top orada. Beni ne yapıyorsun sen? Bırakır mısın beni yahu?
Guli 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 ham sam sam.
Hı. Kafa, göz, kafa, topla birlikte kafa. Beni bırak, beni bırak dedim sana Bambiş. Çok heyecanlı oluyor ama sen de beni bayılttı Bambiş bu.
Bayıldı.
Kendi niye orada tutunuyor?
<laughs> Yere tutunuyor yere.
Niye beni tutunuyor ya? Ama olmaz ki. Bak bak. Gider misin? Bir gider misin? Bir gider misin lütfen? Topla birlikte. Hadi şu bayılmadan gidelim dostum. Ya yine. <laughs> Yine gol.
on sıfır yeneceğim seni.
Bekliyorum burada.
Ay ona bir.
Bekliyorum burada. Kalecilik gör. Gör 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 gör. Av, yine tuttu beni. Bam bam.
beş.
Dışarıda. Kafa. dört, üç, iki, bir. Gol olma.
Gol.
Tabii ki kazandın.
Red win.
Evet arkadaşlar.
Bir tur daha oynayalım. Bir iki tur daha oynayalım.
Bir tur, bir tur daha mı? Bence burada bitirelim. Tekrar farklı bir şey e, yapalım.
Hayır, çok az oldu. Çok az oldu.
Yahu.
Ee, futbol değil de
Hadi başka bir şey deneyelim. Evet.
ee, şey oynayalım.
Tamam bunu.
Gang oynayalım.
Ee, hadi bu neymiş? Sanki çok iyi biliyormuşum gibi bir de hepsini deniyorum. Kendime sahip çıkamıyorum ben. Neyse olsun. Bilmeyen arkadaşlara buradan e, cesaret e, <laughs> etmeleri için. Bak ben hiç bilmiyorum ama ona rağmen vazgeçmiyorum. Ne yapıyorum? Seninle mi mücadele edeceğim? İşim zor. Tutun. Tutun.
Vallahi düşeceğiz.
Tuşları bilmiyorum ben daha ya. Tuşları bilmiyorum ya. Zor, işim zor. Bak.
Düşecek.
Sen ne yaptığımı bilsen, nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Bunu ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun bunları?
Ben yapıyorum. Ay!
Ya seni tutayım. Tutun bana. Bak ikimiz de düştük. Ne oldu şimdi?
Drop oldu.
Tabii ki berabere kaldık. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Olmaz ki ya. Hadi bakalım.
Üçe kadar herhalde.
Of, işim çok zor benim seninle. Olmaz. Olmaz böyle.
Ama bana tutunuyorsun, hiç bırakmıyorsun.
Eşitlik yok. Sen futbolda ne yaptın bana? Futbolda ne yaptın bana? Topa bile eli, ayağım, elim diyorum. Ayağım.
Ahtapot al şunu.
Ay, bak, bak.
Al ahtapot.
Sen ne yapıyorsun bir de bana vuruyor musun sen o? Hem tutuyorum ya vur.
Evet.
O nasıl baş? Neyle vuruyorsun Allah? Bak üçgenle vuruyormuş. Ha, üçgen oğlum diyor.
Hayır, üçgenle vurulmuyor.
Yok. Ben niye vuramıyorum? Ha bir elimle tuttuğum için.
<laughs>
Şöyle vurdum. Vur, vuramadım. Vuramadım. Eller yukarı. Bırakma beni, bırakma. Çık yukarı.
Geri çıkılıyor orada.
Çık, çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım? Zıpla, hopla, bas, tut. Bas, tut.
Ahtapot al şunu.
Atıyorum suyun içinde ya. Suyun içinde ya. Olmaz. Olmaz.
Bir sıfır.
Olamaz.
Hmm. Aa, beni de alacak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ee, bir şey olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben gerçekten unutmuşum bunu, tuşlarını falan. Hani şaka yapmıyorum, hani gülelim diye. Atla. Aa, nasıl başardım ben o işi? Bak oraya saklandı güya. Ama ben oraya gelmem. Gelmem. Lo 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 lo.
Gelme.
Sen gelsene. Lo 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 lo.
Gelme.
Lo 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 lo. Ben de tuşları öğreneyim.
Görür.
Bu kafa.
Kafa.
Kollar.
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 Üçgen zıpla.
Evet. <laughs>
Ondan sonra bak bu ayak. Hayır. Ya sen, sen biliyor musun bunun burada bunu yapacağını?
O yüzden saklanıyorum.
Bir de saklanıyor, bir de eller havaya yapıyor ya. Bir de sevincini sevsinler seni. Seni kırmızı kafa seni.
Nasıl düştün sen o küçücük şeyden ya?
Keşke eğilseydim. Eğilmeyi bilmiyorum ki. Bu ne?
Neredeyim ben? <laughs> Sen
Ben, ben hatta nerede? La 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 la. La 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 la.
gel buraya. En iyi olduğum haritalardan biri bu.
Bunda da bekleyince bir şey oluyor mu?
Ee, draw oluyor.
İyi.
Beraber.
Sen niye o kadar çabuk koşabiliyorsun da ben niye böyle yavaşım?
Çünkü sen kenarlardan koşuyorsun. Demirlere tutunarak koşuyorsun.
Buradan aşağı inersem ne oluyor? La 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 gel de yıkılsın.
Merdivenler yıkılabilir. Merdivenler yıkılabilir bu arada.
La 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 la. Aha buraya kadarmış bu zaten. Eyvah! Ben zannediyorum. Au, çabuk çabuk. Kendi kendime yine ya, yine ya.
Hmm.
Demir.
Küçük bir tur daha var. Oyna oyna oyna.
Demir. Başka bir küçük bir tur ve bu son turumuz arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Evet.
Hadi bakalım.
Üç oldum ben.
Çünkü hepsinde yeniliyorum yahu. Neyse ama çok heyecanlı, çok eğlenceli.
Ben şu um, Zeppelin'li bölümü istiyorum.
Aç bakalım o neymiş. Yine başlıyoruz bir şeyler ama hadi hayırlısı.
Gondol.
Gang, gondol. Ya sanki diğerlerini çok iyi yaptım da beni bunlarla.
Bu çok kolay.
Neresi kolay arkadaş ya.
Dur anne azıcık dur. Azıcık duralım.
Aha açtım, yol açtım. Vallahi bilmeden bir şeyler yap.
Dur anne dur. dur.
Bir. Ha şöyle. Sen kendin orada mücadele et. Ama beni buraya attığın için bir şey vardır bak.
Aferin.
Sen yine bir uyanıklık yaptın ama ne yaptın? Tahtayı alacak bak ya. Tamam. Tamam al al al. Ben düşmeyeceğim, sen düşeceksin.
Niye ben düşüyorum?
Neden ben düşüyorum? Niye aldın? Niye aldın?
Sen bir daha geleme diye. Sen zıplayamıyorsun, ben zıplayabiliyorum.
Burada burada devriliyor mu? Nasıl zıplayamam? Ay, oturdum yere totomu hareketsiz kalınca. Bak sen ya. Sen ben de zıplarım. Gördün mü? <laughs> Au, hayır. Bak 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 şeyleri bile kaldırdım.
Anne ne yapıyor?
Dur dur ya Demir.
Ama böyle bana geliyor böyle.
Dur ama ben kendim de vücut fiziksel olarak da arkadaşlar yürüyorum. Siz beni görmüyorsunuz ama. <laughs>
Üstüme geliyor.
Hmm.
Yıkılacak.
Haydi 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 haydi. Hani taraftarım? Hani taraftarım? Hani?
Yok.
Azıcık bak. Geldi yine ya, gelir gel bak ne olursun ya bak ateşlere atma beni. Ateşlerde yakma beni. Seninle birlikte gidelim şuraya girelim.
<laughs> Sen bırak o zaman.
Ateşlere atma beni. Oh gittim. Azıcık dinleneyim. Bak yine bir şeyler yapacak o. Yine bir şeyler yapacak bak ya. Çıkıyorum. Bak çıkıyorum.
Ha.
Çıktım. Lay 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 lay. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Tırmanmayı öğreneyim ben de.
Sen öğren öğren.
Nasıl? Bir sağ, bir sağ, bir bu. Bir bu, bir bu.
Sen öğren.
Nereye öğreniyorum ya? Bir şey yapamıyorum. Ne yapacağım şimdi Allah aşkına?
<laughs> Bana bak bana.
Buna basılı tutacağım ve böyle böyle mi yapacağım?
Bana bak.
Nasıl yapacağım?
Bana bak.
Sen oralarda geziyorsun. Ben nasıl yapacağım? Bu ne? Burası ne?
Öğreteyim mi?
Burası ne? Öğret.
Şimdi hani mesela bir kolunu önce bir tuttur.
Tutmak nasıldı? Daire mi?
Şu. Şunu.
Tamam. Tuttum.
Tuttun. X'e basılı tut.
Evet.
Basılı tut.
X'e basılı tutuyorum. O,
Diğer kolunu at.
Bunu bırak.
Diğerini bırak. Yine öyle.
Ben, ben bunu yapacağım da. Senden kaçacağım da.
Hayır.
Bak. Oraya geldi ya. Totomu ellemesene sen. Zaten zor tırmanmışım oralara. Toto'dan bir de bana bak. Bir dakika. Ne yapıyoruz? Bir dakika. Tutuyoruz. Şimdi evet.
Kulaklığımız düşüp duruyor.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bunu at. X'e basılı tut. Sonra yukarı yürü. Olmuyor.
Oluyor anne. Sen yapabilirsin.
Önce X'e basılı tutacağım.
Sen kolunu tutuyorsun.
Sonra koluma önce attım.
Dur.
X'e basılı tuttum. Bak.
Ya anne olur.
Ben de ben de sorun yok. Önce kolumu attım.
Senin sorun.
Önce kolumu attım. X'e basılı tuttum.
Yürü, yürü, yürü.
Evet. Sonra bunu attım. Sonra bunu kaldırdım. Yürü dostum, yürü dostum. Evet, yürü dostum, yürü dostum. Aa, başarıyorum galiba. Sonra bu tarafa atla dostum. Atla dostum. Hı. Neyse, bir şeyler öğrendim.
Ben ne yapıyorum burada?
Bizi izle, bilmiyorum. Bizi izleyenler de benim gibi bilmiyorlarsa eğer onlar da benimle birlikte.
Bizim savaşmamız lazım biliyorsun değil mi?
Peki, evet, gel dostum şimdi. Nasıl olsa duvarda yürümeyi öğrendiğime göre seni seni bak şimdi.
Ama çok yavaş.
Bak. Allah, ne yaptım ya? X'i bırakma. Evet. Seni işte aşağıya indirdim.
<laughs> Ben yaptım anne.
İşte indirdim. Ve ikimiz birden gidiyoruz.
<laughs> Anne niye öyle yapıyorsun?
Arkadaşlar umuyorum sesimiz geliyordur. Bu kulaklık oradan buraya, buradan oraya oyunun heyecanıyla yer değiştirip duruyor. Hadi bakalım.
Şöyle yapayım.
Hı.
Anne tamam başla.
Ya ama öğrendim. Beklersem nasıl eğileceğim Demir, nasıl eğileceğim? Aşağıya nasıl eğileceğim? Tabii akıllı uyanık kurnaz. Ya atlayamadım, atlayamadım. Sen benim kamyonumun önünde yok diyecektim ya. Varmış. Ben oraya gitmedim, görmedim ki. Neyse arkadaşlar, böylece oyunun tüyolarını öğreniyoruz. Durun şimdi.
Hadi bakalım. Bu o, bu round son round.
Tabi draw olmazsa.
Draw olmazsak. Hadi bir başla. Şimdi ne yapıyorduk?
Niye bu kulaklık düşüp duruyor?
Neyse. Devam. Demir'in bana öğrettiği şekilde. X'e basılı tut. Yürü.
Anne oradan hiçbir şey yapamam.
Zıpla. O zaman zıpla. Zıplayamıyorsan zıpla. Tepeye çık. Yürü. Hadi. Zıpla. Aferin. Aferin dostum. Başaracaksın.
Ben başaramam.
Güne başardım. Ne demek ben başarımım? Yaptım bile.
Ama ben ta tepeye çıkıyorum.
Bak fener, fenerle birlikte dönüyorum. Herkese ışık oluyorum. Gördün mü? Fenerle birlikte.
Aa, düştüm.
Fenerin önündeyim.
Sen...
Işığa tutundum. Hadi.
Ama ben seni oradan alırsam ne yapacağım?
Belli bir oyunun savaşmadan belli bir süresi var değil mi Demir?
Evet.
Aman aman camlar kırılıyor Demir.
Ben kırıyorum.
Allah Allah. Onu neden yaptık şimdi? Deniz fenerimiz. Şimdi şurada tekrar. Aha ben de kırdım. Boynuzlarımla hem de. Şimdi bu kenardakiler herhalde yıkılıyor değil mi? Sen bunlarla ilgili hiç bana bir şey söylemediğine göre.
Yok, onları kendin çıkartabiliyorsun. Çıkartayım mı sana?
Hayır hayır ama çıkarma, zaten ayakta zor duruyorum ben. Ya ama seninle birlikte suya atlamaca. Atlamaca. Suya atlayalım. Gel suya atlayalım şu an. Gel azıcık yüzelim. Gel Demir. Gel Demir. Gel Demir. Sonra ben seni bırakacağım ben. Ben seni bırakacağım şimdi. Gel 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 anne. Gel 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 gel. Ya da gitme. Hadi.
Gidelim hadi.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Ama dur.
Sen mi beni yönlendiriyorsun? Ben bir şey yapamıyorum ki şimdi.
Ben de bir yapamıyorum.
Sen beni yönlendiriyorsun. Gel diyorum gel. Gel canım gel.
Giremiyorum ben.
Gel canım gel. Gel. Gel.
<laughs> Atacağım anne seni yanlışlıkla.
Titriyor.
Gel buraya.
Evet bayılacağım seni aşağıdan. Ve ne yapacağım?
X'e bas, X'e.
X'e bas. Yürü. Gitti. Düştü. Evet arkadaşlar, sanırım oyunumuz ve videomuz sonlanıyor.
Bir video daha çekelim sonra.
Hayır, öyle anlaşmıştık.
Hmm.
Sonrasında eğlenmeye devam edebilirsiniz. Siz de bakın, bizi izlemeyi sakın unutmayın. Ve tabii ki kanalına
Hmm. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.